Ali Koç'un Fenerbahçe başkanlık seçim tarihini Eylül ayına bırakması kulübün yeni sezon planlamasını nasıl etkiler? Bu karar kulübün sportif geleceğini riske atmıyor mu?
Şimdi Eylül ayındaki seçime kadar birçok zaten şey olgunlaşacak. Hoca gönderilecekse hoca değişecek, oyuncular alınacak, transferler yapılacak. Bence doğru bir zaman değil o Eylül ayı. Sezon bitsin, sezon sonu yapılsın veya bu sezon başlamadan yapılsın. Çünkü buraya gelen hem yönetim ya da kalacaksa aynı yönetim ne yapacağını ona göre karar vermesi gerekiyor. Şimdi Eylül ayındaki seçim için şu anki yönetim bile hocayla devam mı edecek, devam etmeyecek mi? Eylül'de gelen veya gelmeyen olan o transferleri isteyecek mi? Hocanın kalmasını isteyecek mi? Yani bir sürü sürece girecek ve bu yine Fenerbahçe'ye zarar verecek. Fenerbahçe yine başlarken bile sorunlu başlayacak gibi geliyor benim fikrim. Ama tabii ki bu karar devam edecek mi? Bu karar nereye kadar böyle düşünülebilecek? Belki biliyorsunuz çünkü gündem her an değişebiliyor. O yüzden Ali Başkan'ın TRT'de yaptığı açıklamalarla Fenerbahçe TV yaptığı açıklamalar arasında biraz farklılık da vardı. O yüzden yarın ne getirir? Kongre tarihi erkene mi alınır veya sezon sonuna mı kalır? Onu hep zaman gösterecek bize.
Ama anladığım kadarıyla, sizin sözlerinizden çıkardığım kadarıyla ya erken alınsın,
Ya bence akılda soru işaretleri kalmadan başlamak en doğrusu. Bir soru işareti varsa, ya seçilen yönetim için konuşuyorum.
Bir zaman kaybetmeden.
Bu sadece hani gelecek, değişecek diye demiyorum. Yani kim seçilirse, şu anki yönetim de kalırsa, başka bir yönetim de gelirse, başkan kim olursa hepsine saygımız var bizim. Sonuçta Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı. Elimizden ne geliyorsa da her zaman yapmaya her Fenerbahçeli eminim ki benim gibi düşünüyordu. Çünkü Fenerbahçe mevzusu bizler hepimiz teferruatsız yani. Herkes gelip geçici burada. Ama asıl gerçek Fenerbahçe.